Herkese merhaba. Gülbahar Hanım mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuru fasulye yapacağız. Evet. Ben yazda, kışta çok severim kuru fasulyeyi. Aslında daha önceleri çok sevmezdim ama yöntemlerini değiştirdikçe daha hoşuma gitmeye başladı. Bugün etsiz kuru fasulye yapacağım. Aşama aşama göstereceğim size püf noktalarıyla. Gerçekten çok güzel oluyor. Etsiz ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Öncelikle e, güvecin içine biraz yağ koydum. Zeytinyağını ve soğanını kavurmaya başladım. Şimdi biber, kırmızı biber ve yeşil biber koyacağım. Hep birlikte kavuracağım. Evet, soğanlar biraz kavrulunca biberleri koydum. Şimdi biberleri de kavuracağım. Ardından fasulyeyi kavuracağım. Burada bir bardak fasulyem var arkadaşlar. Ya bir yöntem öğrendim. Kesinlikle bunu size söylemeliyim. Kıştan beridir hep böyle yapıyorum. Hem güzel oluyor, hem lezzetli oluyor gerçekten. Hem de çok pratik oluyor. Şimdi bu fasulyeyi akşamdan ıslatmamıza gerek yok. Sabah kalktım, fasulyemi ayıkladım, yıkadım. Ocağa koydum. Bir taşım kaynattım onu. Altını kapattım. iki üç saat beklettikten sonra o suyla birlikte çok az bir tuz attım içine. O suyla birlikte beklettim öyle iki üç saat ve suyunu süzdüm. Hem kolay pişiyor hem de lezzetli oluyor gerçekten. Yarım saat içinde pişiyor. E, güvecimin e, altını tamamen kısık bir şekilde yaptım. Bu güveç bir, birazcık ince bir güveç bir de. Güveç zaten e, kendisi ısındıktan sonra far ateşe gerek yok. Hem lezzetli olması için kısık olması lazım. Hem de vitamin değerlerinin ölmemesi lazım. Biber ve soğan kavrulduktan sonra kıştan kalan domatesimiz vardı. Kuru domatesim vardı. Onu ilave ettim biraz. Domates de çok güzel tat veriyor. Hele bir de kuru domates de daha, daha da güzel lezzet katıyor. Ve biraz sonra salçamı ve baharatları koyacağım.
E, baharatlarda en önemlisi fasulyede kimyondur arkadaşlar. Yani ben e, sadece kimyon kullanıyor diyebilirim. Kimyon e, fasulyenin gazını tamamen alıyor. Tamam, haşladım, suyunu döktüm tamam ama gene de e, tamamen gazını alabilmesi için kimyon şart bana göre. Ben çoğu yemeğimde kullanıyorum. Ama özellikle fasulyede kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, soğanlarımız kavruldu. Soğanımız, biberimiz kavruldu. Salçasını koydum. Şimdi de baharatım kimyon ve çok az pul biber. Kimyon bir çay kaşığı dolu dolu. Kaşığın ucuyla da pul biber koydum. Şimdi de fasulyeyi koydum. Biraz kavuracağım. Ardından suyu ilave edip kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. Evet, fasulyemizin suyunu koyduk. Şimdi yarım saat kadar piştikten sonra bakacağız kısık ateşte. Evet, fasulyemiz pişmek üzere. Şimdi bir kaşık nane, bir çay kaşığı nane koyacağım. Biraz da tereyağı koyacağım. Ve tuzunu ekleyeceğim. Tuzunu koymamıştım. Daha kolay pişsin diye. Bir kaşık tereyağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı. Gerisi de zeytinyağıydı. Tuzunu da koydum. Nasıl güzel fokurduyor değil mi? Güveç böyle güzel bir şey işte. Altını kısık yapmak ocağa da zarar vermez. Bu nedenle kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı nane ilave ettim. Biraz da nane ile pişecek. Ve hepsi bu kadar. Arkadaşlar, fasulyem pişmek üzere. Sonu bu. Çok güzel bir fasulye oldu. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, e, beğendiyseniz eş, dost, arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Yorum yaparsanız çok sevinirim, sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.